Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kırışıklık karşıtı, yaşlanma etkilerini geciktiren, botoks etkili muhteşem bir maske hazırlayacağız. Ve bu maskeyi eminim ki çok beğeneceksiniz. Çünkü cildinize sürdüğünüz andan itibaren etkisini görüyorsunuz arkadaşlar. Cildinizi pürüzsüz, yumuşacık hissediyorsunuz. Yaşlanma etkilerini yok ediyor arkadaşlar aynı zamanda. Evet, maskemiz harika, vazgeçemeyeceğiniz, denediğinizde eminim ki düzenli olarak yapmak isteyeceğiniz bir maske. Evet, düzenli olarak diyorum çünkü maskelerimizi düzenli olarak uygulamak gerçekten çok önemli arkadaşlar. Maskeleri düzenli olarak cildimize uygularsak çok daha fazla etkilerini bunların görürüz. Ama bu maske ilk kullanımda dahi etkisini gösterecek. Zaten hemen yaptığınızda göreceksiniz. Hazırlaması da oldukça kolay. Hepinizin evinde olan birkaç malzemeyle hazırlayabileceğiniz botoks etkili muhteşem bir maske bu. Maskemi hazırlamaya geçmeden önce kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Bir de Pınar'la Gelen Güzellik Instagram hesabımdan beni takibe alırsanız çok memnun edersiniz beni. Evet, isterseniz hem bu arada açıklama kısmına linkimi de bırakacağım Instagram hesabımın. İsterseniz sizleri fazla bekletmeyeyim ve hemen maskemizi hazırlayalım. Arkadaşlar, maskemizi hazırlarken bir adet salatalık gerekiyor bize. Bir tane salatalığı şöyle rendenin en ince tarafıyla, bir tane salatalığı rendenin en ince tarafıyla rendeliyorum. Evet arkadaşlar, salatalığın suyunu kullanacağım. Bunun için şöyle kasemi aldım ve süzgeç yardımıyla salatalığın suyunu süzüyorum. Evet, bu kadar yeterli benim için. Şimdi bunun içerisine aloe vera jel koyacağım öncelikle. Şöyle bir tatlı kaşığı ölçüsünde aloe vera jel yeterli benim için.
Bir çay kaşığı kadar da bal ekleyeceğim. Bal biliyorsunuz kırışıklıklar üzerinde oldukça etkili maskelerde. Karıştırıyorum bunu güzelce. Bu maskemiz tek kullanımlıktır. Hazırladıktan sonra maskemiz artabilir. Artan maskeyi arkadaşlar ellerimize uygulayabiliriz. Evet, şimdi yulaf unu kullanacağım. Arkadaşlar ben şöyle yulaf ezmesini rondodan geçirerek un haline getirip bu şekilde kavanozda saklıyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde yulaf unumu maskeme ekliyorum arkadaşlar. Güzelce tekrar karıştırıyorum. Yulaf unu cildimizdeki lekeleri açar, kırışıklıkları giderir arkadaşlar. Maskemizin etkisini biraz daha artırmak istersek, özellikle de cildimizde lekeler varsa ben biraz da kantaron yağı eklemenizi öneriyorum. Ben şöyle bir çay kaşığı kadar kantaron yağı ekleyeceğim. Bu yine doğal bir yağdır arkadaşlar. Bakın renginden de anlıyorsunuz zaten. Eğer cildinizde lekelenme varsa bir çay kaşığı kadar kantaron yağı ekleyerek maskemizin etkisini bir miktar daha arttırabiliriz. Bu şekilde evet, maskemiz hazır. Maskemizi yüz, boyun, dekolte bölgesine, hatta göz altlarımıza dahil uygulayabiliyoruz. Gerçekten botoks etkili muhteşem bir maskedir. Haftada bir defa uygulayın arkadaşlar bu maskeyi. Düzenli uyguladığınızda etkisini çok daha iyi görürsünüz. Hadi vakit kaybetmeyelim. Hemen maskeyi cildimiz üzerinde uygulayalım. Arkadaşlar maskemizi göz altlarımız dahil olmak üzere tüm cildimize uyguluyoruz. Ellerimle uygulayacağım bu maskeyi. Şöyle yukarıdan aşağıya hareketlerle, aynı zamanda peeling etkisi de vardır yulafın. Bu şekilde göz altlarım dahil uygulayarak on beş dakika cildimde bekletmem yeterli olacak.
Arkadaşlar maskeyi cildimden arındırdım. Düzenli olarak uygulamanızı tavsiye ediyorum bu maskeyi. Kalan maskeyi ben ellerim üzerinde uyguladım. Ellerim de aynı yüzüm gibi yumuşacık ve pürüzsüz oldu şu anda. Sizler de bu hissi yaşayın istiyorum. Doğal ürünleri cildinizde uygulayın arkadaşlar. Doğal ürünleri mutlaka cildiniz üzerinde kullanın. Çünkü gerçekten çok etkili. Biz cildimizi aynı zamanda nemlendirdik bu maskeyle. Biliyorsunuz cildi yeterince nemli tutmak kırışıklıkların önüne geçer. Daha da geciktirir cildimizin kırışmasını. Evet, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Maskeyi uygulayan arkadaşlarım yorumlarda yazarsa çok memnun olurum. Aynı zamanda Instagram hesabımdan takip etmeyi de unutmuyoruz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.